Amcacım geçmiş olsun.
Sağ ol evladım.
Hayırdır oğlum, durum ne?
Doktor bey, amcamızı eşi son anda hastaneye getirdi. Amcamız maden suyu şişesinin üstüne oturup ölmeyi beklemiş.
Lan siktir git geri zekalı, öyle şey mi olur?
İnanması zor bir durum ama doktor bey gerçek böyle. Bakın şu şişeyi elinizde tutun. İşte az önce bu şişeyi e, beyefendinin makatından çıkardık.
Bu çocuğu. Adamın götünden çıkardığın şeyi niye elime veriyorsun? Geri zekalı mısın sen?
Ya ne bileyim doktor bey ya, ben belki görmek istersiniz diye düşünmüştüm ya.
Siktir git lan buradan.
Zaten onu çıkarmak kolaydı, ne bileyim etrafı vazelin kokuyordu onun ya. Siz niye vurdunuz bana?
Neyse sen git, ben tam çözdüm olayı, çözdüm. Tam çık git.
Tamam ya gidiyorum, gözüme vurdu.
Amcacım bu intihar vakası değil değil mi?
Bildiğiniz intihar işte doktor bey.
Yalan söyleme lan.
Ne yalanı ya?
Kesin sen odada bir şeyler çeviriyordun, tamam mı? Bir fantazin vardı. Tabii bir anda yenge odaya girince ne yalan söyleyeceğini şaşırdın. Ben de üstüne oturdum, intihar etmeye çalıştım dedin değil mi?
Nereden anladın ya?
Yenge yedim lan bunu.
He vallahi yedi.
Vallahi helal olsun.
Ne olursun kimseye bahsetme doktor.
Oğlum gelin şunu alın götürün. Ne pansuman yapın, taburcu edin, gönderin gitsin.
Tamam doktor bey, peki olay neymiş?
Zevkçisiymiş oğlum.